Az önce bıraktığım mantis hala burada. Ağaçların arasında, dalların arasında saklanıyor. Kendisi için uygun yeri arıyor olsa gerek. Burada yiyecek bulma ihtimali de var. Görüyorsunuz. Yeşil dalların arasında kendini kamufle edecek. Ve avının kendisine gelmesini bekleyecek. Bu, bu böceği burada göreceğimi pek zannetmiyordum. Ama karşılaştık. Açıkçası onu yerde ararken, gökte ararken yerde buldum. Bakın şöyle daha güzel. Şimdi durdu, orada saklanıyor. Hem kendisini yırtıcılardan koruyor hem de gelebilecek av, olası, olası avlarını bekliyor. Burada salyangozlar var ama salyangozları yiyeceğini pek zannetmiyorum. Ama yine de bilmiyorum, bilmiyorum. Menüsünde salyangoz da olabilir.